Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bilindiği üzere E K P S S tercihleri başladı. Ben de bu videoda sizlerle birlikte, e, ortaöğretim mezunları tercihlerde nasıl hareket etmeli bunu konuşacağım. Arkadaşlar, e, şimdi öncelikle tercih yaparken bizim için önemli olan iki tablo var. Bir tercih kılavuzu tablosu, bir de nitelik kodları tablosu arkadaşlar. Bu tabloya bir göz atmamız gerekiyor ve tercih kılavuzunu inceleye inceleye gideceğiz. Şimdi ben iki pencere açtım. Dediğim gibi birisi, e, nitelik kodları ka-, tablosu, birisi de, e, tercih kılavuzu tablosu. Şimdi listeyi inceleme, incele, e, listenin en başından başlayacağım. E, kurum kurum, kadro kadro giderek hem nitelik kodlarına bakacağız hem şartlarına bakacağız. Böylece, e, nasıl hareket etmeniz konusunda, e, nasıl hareket etmeniz gerektiği konusunda daha detaylı bir bilgi vermiş olacağım arkadaşlar. Şimdi tercih kılavuzunda bizi ilk olarak Adalet Bakanlığı karşılıyor. Adalet Bakanlığı'nın hizmetli kadroları bizi karşılıyor. Öncelikle şu cümleyi kurmam gerekiyor. Hizmetli denilmesi sizi korkutmasın. Çünkü hizmetli de altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi bir memurdur. Yani size ne iş yapıyorsunuz, mesleğiniz ne diye sorduklarında hizmetliyim demenize gerek yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela bir şef, ben şefim demiyor. Diye edebilir. Ayrı bir konu. Ya da işte ben veri hazırlama kontrol işletmeniysem, e, ne iş yapıyorsun dediklerinde veri hazırlama kontrol işletmeniyim demiyorum. E, hizmetli de demesine gerek yok. Çünkü ikisi de, hani bu gizlemek falan da değil. Bu ta-, var olan bir realite. İkisi de devletin memuru. Sadece görev tanımları ve unvanları farklı. Şoför de devletin memuru, hizmetli de devletin memuru, aşçı da devletin memuru. Peki hizmetli ne iş yapar? Hizmetli arkadaşlar biraz daha görev tanımı geniştir. Kendi engel durumuna göre iş verirler hizmetlilere, engelli olarak atananlara. Aslında herkes engeline göre iş verirler. Ama, e, atandığınız zaman hizmetli ne iş yapar derseniz, işte kurumlarda getir götür işlerine bakabiliyorlar. Fiziksel olarak hareket edebilecek durumda olanları. Masa başında da danışmanlık gibi hizmetlerde kullanıyorlar. Bu tarz hani bazı evrak işi yapanlar da var ama genel çoğunluk bu şekilde hareket ediyor. Santralde çalışan arkadaşlar da var. Hani bu tarz hizmetlerde yer alıyorlar daha çok. Ama dediğim gibi yani hizmetli denilmesi sizi korkutmasın. Ee, konuyla ilgili bunu söyleyebilirim. Ve Adalet Bakanlığı'nın, e, hizmetli kadrosunu inceleyerek başlıyoruz. Şimdi Adalet Bakanlığı'nın hizmetli kadrolarında Adana Ceyhan bizi karşıladı. Burada bir kod var. Bu ne? bin yüz üç. Bu bizi sadece orta öğretimde değil, ön lisans ve lisansta da karşılayabilir bu kod. Bu kod nedir arkadaşlar? bin yüz üç kodu kadın olma şartıdır. Yani şu an bu size okumuş olduğum Adalet Bakanlığı hizmetli kadrosunu Ceyhan'ı, Adana Ceyhan'ı sadece kadınlar tercih edebilir.
Tercih yaparken eğer cinsiyetiniz kadınsa, e, bunu göz önünde bulundurursanız bu size bir tık daha avantaj sağlayabilir. Çünkü erkekler o kadroyu tercih edemeyeceği için bir grubu elemiş olursunuz. Yine, e, Adalet Bakanlığı'nın Adana Merkez, e, kadrosu yine, e, sadece kadınlara özgü bir kadrosu var. Yine Adana Merkez var ama bin yüz bir kodu da var burada. Bu da başka bir kadro. Ee, Adana Merkez'deki o bin yüz üç kadrosu zaten kadına, kadınlara özgü bir kadroydu. bin yüz bir kadrosu da sadece erkeklere özgü bir kadro. Aynı şey erkekler için de geçerli. Bu kadroyu kadınlar yazamaz. Bu kadroyu kadınların yazamamasının sebebi kadroda erkek şartının isteniyor olması. Dolayısıyla erkekler de aynı şekilde buraya öncelik verirlerse kadınları elemiş olurlar. Şu bilgiyi vereyim. Kadronun başında, tercihin başında yüzle başlayan kodlar var. yüz bir, sıfır on, yüz on beş gibi. Bunlar ne? Bunu da söyleyelim. E, bu kodlar arkadaşlar tercihin Ö S Y M'deki kodudur. Ve siz eğer tercih yapmak istiyorsanız ve tercih kılavuzunda kadrolarınızı belirleyecekseniz bu kodları bir kenara not alın. Yanına da hangi kurum, hangi il, e, onları yazın. E, dolayısıyla onları yazdıktan sonra tercih kılavuzunu belirlediğiniz sırayla geçirirken de, e, Ö S Y M'nin sayfasını bu kodlardan yararlanacaksınız. Bu yüz bir, yüz, yüz iki bu tarz kodlar dediğim gibi tercih, tercih yaparken kullanmanız gereken kodlar. Ben tercih yaparken veya yaptırırken şöyle yapıyorum. Kılavuzu açıyorum. Hangi illeri, hangi kurumları yazacaksak onları belirleyip, e, kopyalayıp kodlarıyla birlikte bir not defterine veya bir Word belgesine kaydediyorum. Ardından da belirlediğimiz sırayla sisteme işliyoruz arkadaşlar. Ben tercih yaparken böyle yapıyorum. O yüzden bu kodlar önemli. Bu kodlar bizim tercih yaparken kullanmamız gereken kodlar. Adalet Bakanlığı'nın hizmetli kadroları devam ediyor. Ee, burayla ilgili genel olarak söyleyeceklerim aslında bunlar. Hani bin yüz üç ve bin yüz bir kodlu kadrolar var. Ee, bunları önceleyebilirsiniz. Özellikle de sınırda kaldığınızı düşünüyorsanız, e, bu size biraz daha avantaj sağlar. Onu söyleyelim. Ve gerçekten güzel miktarda açmışlar. Yani, e, üç beş kişi değil, bayağı sayılarını saymadım. Ama, e, kadronun genelinin toplamına baktığınızda, e, Adalet Bakanlığı'nın hizmetli kadroları kılavuzda ciddi bir yer kaplıyor. E, onu da söylemiş olalım. Tabii ki kadronun geneli az, dört yüz on altı kişi alınıyor. Ama, e, Adalet Bakanlığı'nın hizmetli kadroları kılavuz genelinde biraz daha ağırlığını hissettiren bir kadro. Dolayısıyla tercih yaparken, e, kadın, erkek bu şartlara dikkat ederseniz iyi olur. Adalet Bakanlığı'nın arkadaşlar, e, hizmetli kadrolarıyla ilgili başka da bir nitelik kodu yok zaten. iki bin bir kodu var. O iki bin bir kodu herhangi bir orta öğretim kurumundan mezun olmak, e, kelimesi. Yine Adalet Bakanlığı kaloriferci, Arkadaşlar burada da e, yine iki bin bir kodu var. Yani herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak kodu var. O yüzden hangi liseden mezun olduğunuzun bir önemi yok. Yine burayı tercih edebiliyorsunuz ama burada önemli bir detay var. altı bin iki yüz elli bir, altı bin iki yüz doksan yedi, yedi bin üç yüz kırk yedi. Bu kodlar var. Bunlar ne? Bunların detayına bakmanız lazım. Ee, şimdi altı bin iki yüz elli birin Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kalorifercilik sertifikasına sahip olmak gerektiğini ifade ettiğini biliyorum. Ayrıca yanılmıyorsam randevu, işte randevu diyorum. Vardiyalı çalışmaya yönelik de bir madde var. O kılavuza da bakmanız lazım. Ee, özel koşullar kılavuzuna baktığınızda zaten karşınıza çıkacaktır ama, e, bu kodlar önemli. Bunlara dikkat edin. Ayrıca kalorifer, kaloriferci kadrosunda iki bin bir yazması sizi yanıltmasın. E, iki bin bir yazıyor ama kalorifercilik sertifikanız yoksa siz bu kurumlara başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Çünkü siz atandığınızda sizden belge isteyecekler. Siz o belgeyi ibraz edemezseniz atamanız iptal edilir. Hem siz mağdur olursunuz hem puanınız yanar. Çünkü o puan yandığı için tekrar tercih yapamıyorsunuz. Hem de o kadroyu tercih edip atanabilecek başka bir arkadaşınızı da engellemiş olursunuz arkadaşlar. O yüzden bu kısma dikkat edin. Yine bu kaloriferci kadrolarında da arkadaşlar bin yüz bir ve bin yüz üç kodları var. E, bunları da zaten söylemiştik. Bunlara dikkat etmeniz önemli. Erkek kadın şartları. Bunlar önemli arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın kaloriferci kadroları da, e, bu şekilde. Şimdi teknisyen kadromuz var. Yine Adalet Bakanlığı'nda. Mesela iki bin on bir koduna sahip olmak gerekiyor. Bakın peki bakalım bu iki bin on bir neymiş? Ortaöğretim kurumlarının bilişim teknolojileri alan ve dallarından mezun olmak diyor. Bakın iki bin on bir kodu bunu ifade ediyormuş. Hemen tablomuza dönelim. Şimdi iki bin, iki bin on bir kodunu taşıyan bakın teknisyen kadroları var. Bilişim teknolojileri mev-, e, alanlarından mezunsanız burayı tercih edebiliyorsunuz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş kadro saydım arkadaşlar. Teknisyen koduna sahip olup herhangi bir hani bilişim teknolojileri alan ve dallarından mezun olma koşullu. Yani siz bu alanlardan mezunsanız ilk on beş tercihinizi direkt buralara yazabilirsiniz. on beş tercih saydım arkadaşlar. Eğer orta öğretimde, lisede bilişim teknolojileri alanlarından mezunsanız direkt bu teknisyen kadrolarını yazabiliyorsunuz. on beş tane tercih yazdım. E, puanlarınızı bakın. E, bence deneyin. Çünkü on beş tercih güzel bir tercih sayısı. E, alanınızdan on beş kadronun açılmış olması Bence avantaj. O yüzden e, bir deneyin derim ben. E, devam ettiğimizde arkadaşlar yine iki bin yirmi üç kodu da var. iki bin yirmi üç kodu da yine bir teknisyene ifade ediyor bir kod. Peki bu neymiş? Hemen bakalım. Ortaöğretim kurumlarının elektrik, elektronik, elektronik teknolojisi alanı ve dallarından, endüstriyel tek-, e, otomasyon teknolojileri alanı, endüstriyel elektronik dalından veya endüstriyel e, e, otomasyon teknolojileri alanı, endüstriyel kontrol dalından mezun olmak. Bu koda sahip iki bin yirmi üç kodlu tercihlerimiz var arkadaşlar. E, bunların da sayısına hemen bakalım hatta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane de bu şekilde teknisyen kadrosu var arkadaşlar. Bakın, bir bilişim teknolojileri alanlarından bahsettik. Biraz önce saydığım alanlardan bahsettik. Birinden on beş, birinden de on dört tercih var. Dolayısıyla bu kadroları yazarsanız atama şansınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu alanlardan mezunsanız. Bu alanlardan mezun değilseniz tercih yapamazsanız, yapsanız da atamanız yapılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanda mezun olmaya dikkat edin arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın kadrolarını bu şekilde incelemiş olduk. Afyon Kocatepe Üniversitesi ile devam ediyoruz. Afyon Kocatepe Üniversitesi ile ilgili hizmetli bir kişi alınacak iki bin bir, yani herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olma şartı var arkadaşlar. Afyonkarahisar, e, Ko-, Afyon Kocatepe Üniversitesi ile ilgili. Arkadaşlar şimdi burada şu bilgiyi vereyim. Daha önce tayin videomda anlatmıştım. Afyon Kocatepe Üniversitesi'ni yazacaksanız ben yazayım da tayin alırım diye düşünmeyin. E, yazacaksanız Afyon'da yaşamayı göze alacaksınız arkadaşlar. Orada çakılı kalmayı göze almanız lazım Afyon Kocatepe Üniversitesi'ni yazmanız için. Bunu niye söylüyorum? Daha önce de anlattığım gibi hani çak-, genel geçer söyleyeyim. Tayin videomu detaylı izlerseniz daha detaylı bilgi veriyorum orada. Burada videoyu uzatmak istemiyorum. Genel geçer şunu söyleyeyim. Ee, Afyon Kocatepe Üniversitesi çakılı bir kadrodur. O yüzden tayin hakkınız yoktur, o kurumdan alamazsınız. Dolayısıyla arkadaşlar bu üniversiteyi tercih ediyorsanız Afyon'da yaşamayı göze almanız lazım. Afyon'da yaşamayı göze alıyorsanız ve tercih edecekseniz, e, kadro burada bence tercih edilebilir mi? Göze alanlar için tercih edilebilir. Afyon kötü şehir mi? Çok da kötü bir şehir değil bence. Çok bilmiyorum ama hani değildir muhakkak. <laughs> Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çocuk eğiticisi. Şimdi bu çocuk eğiticisi kadrolarına hemen bakacak olursak, ben teyit etmek için bakıyorum.
iki bin on yedi koduna sahip olmak gerekiyor. Çocuk gelişimi, e, çocuk gelişimi ve eğitimi alan ve dallarından mezun olmak gerekiyor arkadaşlar. E, çocuk eğiticisi kadrolarını tercih etmek için bu alanlardan mezunsanız Adalet Bakanlığı'nın çocuk eğiticisi kadrolarını yazabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi tane çocuk eğiticisi kadrosu var arkadaşlar. E, bunları yazmak için çocuk gelişimi mezunuysanız ortaöğretimde bunları yazabiliyorsunuz. E, bu bölümlerin dışında mezunsanız dikkat edin buna. Yazma, yazamazsınız. Yazsanız oldu da atandınız, atamanız iptal edilir. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Boğaziçi Üniversitesi hizmetli alıyor arkadaşlar. İki kişi alıyor hem de. E, Boğaziçi Üniversitesi. Dediğim Afyon'la ilgili söylediğim şey burada da geçerli. İstanbul Beşiktaş'a Boğaziçi Üniversitesi'ne gidip çalışmanız gerekiyor. Tayin alamazsınız. Göze alıyorsanız tercih edilebilecek bir kurum. Ama bunu göze almanız lazım dediğim gibi. Yine Boğaziçi Üniversitesi teknisyen alıyor. iki bin altmış bir koduna sahip kişiler arasından alıyor arkadaşlar. iki bin altmış bir neyi ifade ediyormuş bakalım hemen. iki bin altmış bir kodu makine teknolojisi alanı ve dalları, makine tasarım ve teknolojisi alanı ve dallarından mezun olmak diyor. Ee, bu kad-, bu şartı sağlayan bir arkadaşımız varsa Boğaziçi Üniversitesi teknisyen kadrosunu yazabilir. Ee, dediğim gibi hani çakılı kalmayı göze almanız gerekiyor. Bu şartları sağlıyorsanız ve göze alıyorsanız tabii ki yazabilirsiniz arkadaşlar. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın memur kadroları var. Bunların önünde herhangi bir engel yok. Ama bu memur kadroları ile ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer puanınız tabii ki yukarıdaysa, ilk yüzün falan içindeyseniz memurları yazın genel sıralamada. Ama ilk yüzün içinde f-, değilseniz, e, ben listeyi çok memurla, e, doldurmanızı tavsiye etmem. E, hani daha çok hizmetlere yönelebilirsiniz ve sizi eleyici, belirleyici daha farklı alanlara yönelebilirsiniz. E, memur kadrolarını özellikle puanın ilk yüzün, ilk yüz ellilerin, hatta ilk yüzün içinde olanların, olan arkadaşların daha çok tercih etmesini ben daha çok öneririm. Onu söyleyeyim. E, bir de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kadrosu Ankara Çankaya'daymış. Yani o da, e, çok şey, hani muhtemelen tercih eğilimi olacak bir kadrodur. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı memur alıyor Ankara'ya beş kişi. Burada da aynı şey geçerli. Yani memur kadrolarını yazıyorsanız dediğim gibi buna dikkat edin arkadaşlar. Benim size önerim. E, kaç tane toplam memur var bilmiyorum ama ilk yüzün içinde değilseniz ben çok önermiyorum arkadaşlar.
Bu benim fikrim tabii ki. Hani ben ille yazacağım diyorsanız da o sizin bileceğiniz iş. Ee, Çevre Bakanlığı memurlarına devam ediyor. Devam edecek olursak dediğim gibi Adana'ya vesaire de alınıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na geldik. Daha önce Diyanet İşleri Başkanlığı hafızlık belgesi şartı istiyordu. Bunu bu sefer istememiş. Çünkü müezzin, imam, Kur'an kursu öğreticisi gibi kadroları hiç açmamış. Sadece hizmetli ve memur açmış. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hizmetli kadrolarında özellikle sıralamanız sınırdaysa e, ve İmam Hatip mezunuysanız deneyin arkadaşlar. İmam Hatip mezunları buraya başvuru yapabiliyor sadece. Başka bölüm mezunları başvuru yapamıyor. Dolayısıyla e, iki bin kırk dokuz yani İmam Hatip mezunu olmak şartı var. Bu şartları sağlayan arkadaşlar e, Diyanet hizmetli yazabilir. E, burada dediğim gibi şart Diyanet'te İmam Hatip mezunu olmak. İmam Hatip mezunu olan arkadaşlar tercih edebilirler. Bayağı da açmışlar çünkü. E, baktığımızda dediğim gibi burada şöyle bir durum var. Özellikle mesela dört yüz kişi açacak dedim ya. S-, e, ilk dört yüzün içine, e, sıralamada kıyıda köşede giriyorsanız veya dört yüzün dışında kalıyorsanız, İmam Hatip mezunuysanız yapacağınız tercihler diğer adalet veya, e, işte diğer hizmetli veya memur olmak, adalet veya diğer kurumların hizmeti ve memurlarından ziyade ben size öneririm dediğim gibi, e, Diyanet'in hizmetleri olsun eğer İmam Hatip mezunuysanız arkadaşlar. Diyanet'in memurlukları var. E, tabii Diyanet'te olup sıralamanız biraz daha yüksekse memurluğu zorlamanızı önerebilirim. Memurluk daha avantajlıdır. M-, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van illerine sekiz tane memur alıyor Diyanet. Şimdi emniyet teknisyeni alıyor arkadaşlar ve iki bin yirmi üç koduna sahip teknisyen arıyorlar. Ee, yine, e, az önce söylediğim gibi, e, o kodları zaten okumuştuk. O şartları sağlamak gerekiyor. Yine diye, e, emniyet iki bin yüz on bir koduna sahip teknisyen de alıyorlar. Peki neyi ifade ediyormuş? Hemen bakalım. Şimdi iki bin yüz on bir kodu ne diyor? Ortaöğretim kurumlarının raylı sistemler alanı, raylı sistemler dallarını sıralamış. O tar-, o alanlarda mezun olmak gerektiğini söylüyor. Bu alanlardan mezun olanlar arasından emniyet teknisyen alıyor. Ne yapacağını sormayın bana. <laughs> Ama bu alanlardan mezunsanız arkadaşlar yazabilirsiniz. Yine iki bin yirmi üç kodlu, e, tercihler var. E, teknisyen kadroları. Diyanete, işte emniyete ait. E, bu kodlar önemli arkadaşlar. Bu şartları sağlamak gerekiyor. Dediğim gibi. Ve iki bin yirmi üç koduna sahip arkadaşlar da çok şanslı çünkü bayağı bir a-, kadro açılmış onların alanlarından.
Yine e, Gazi Üniversitesi var. Gazi Üniversitesi'nde tercih etmek istiyorsanız e, Ankara Ankara'da yaşamayı göze almanız gerekiyor. Eğer tercih edecekseniz hizmetli kadrosunu yazabilirsiniz. Bir kişi alıyor. Dediğim gibi yazabilirsiniz Ankara'da yaşamayı ama Ankara yaşa Ankara'da yaşamayı göze alıyorsanız. Arkadaşlar bu önemli. Yani bazen böyle düşük puanlı ya da sınırda olan arkadaşlar çakılı kadrolar yazıyorlar. Ben tabii ki yazmasınlar demiyorum. Ama şu muhakemeyi yapsınlar. Ben Ankara'da tayin alamazsam yıllarca beş yıl on yıl kalabilir miyim? Daha fazla kalabilir miyim? Hani bunu düşünmeleri gerekiyor. Bunu düşünüyorsanız da bunu göze alıyorsanız tabii ki tercih yapın. Yine memur da alıyor Gazi Üniversitesi. Aynı şey geçerli. Gaziantep Üniversitesi var. Gaziantep Üniversitesi'nde de aynı şey geçerli. Ben yıllarca orada yaşayabilir miyim? Ben yıllarca Gaziantep'te yaşayabilir miyim demeniz gerekiyor. Arkadaşlar Gaziantep Üniversitesi de aynı, içinde aynı şey geçerli. Hizmetli alıyor dediğim gibi. Genelkurmay Başkanlığı hizmetli. Ee, burada iki bin bir kodu var. Yalnız burada bir kod daha var. yedi bin üç yüz altmış üç. Onu da söylemem gerekiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi yedi bin üç yüz altmış üç kodu e, ruh sağlığı tanısı olan arkadaşları ilgilendiriyor. Çünkü e, Genelkurmay Başkanlığı, Emniyet gibi kurumlara, az önce emniyette vurgulamayı unuttum ama e, yani yedi bin üç yüz altmış üç koduna sahip olan kurumlara, biraz daha askeri kurumlar, ruh sağlığı tanısı olanlar, olan arkadaşları pek almak istemiyorlar arkadaşlar. Bunun da sebebi kurumlar zaten ruhsal olarak e, yıpratıcı ve zor kurumlar olması. Anlamak da lazım. Dolayısıyla e, hani ruhsal olarak bu orada çalışamayacağını, çalışabileceğini belgeleyemeyenler atansa da ataması iptal ediliyor arkadaşlar o kurumlarda. E, o yüzden e, buna dikkat edin arkadaşlar tercih yaparken. E, Genelkurmay Başkanlığı'ndan devam ediyoruz arkadaşlar. Göç İdaresi Başkanlığı'na geldik. Kayseri'ye alım yapıyorlar. Burayı herkes tercih edebiliyor zaten. Yani burada problem yok. E, burayla ilgili ekstra vurgulayacak bir detay da yok. Gölbaşı Ankara Belediye Başkanı, An- Belediye Başkanlığı, Ankara Gölbaşı. Yine burada da arkadaşlar hizmetli alınıyor. Bir kişi alınıyor. Yazıyorsanız, bakın yazın ama yazıyorsanız Ankara Gölbaşı ilçesinde ye-, çalışmayı ve Ankara'da ikamet etmeyi göze almanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu yönden sıkıntınız yoksa göze alıyorsanız tabii ki yazabilirsiniz arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'nın memur kadrolarına geldik. E, burada da ekstra bir şey yok arkadaşlar. Yani burayı uzun uzun konuşacak bir şey yok. Herkes burayı tercih edebiliyor. Sadece e, sıralaması geride olan beş yüzüncü altı yüzüncü sırada olan arkadaşlar, e, ya da yedi yüzüncü falan daha çok hizmetli ağırlıklı gitsin arkadaşlar tercih yaparken. Onu söyleyebilirim. Onun dışında İletişim Başkanlığı Ankara hizmetli alıyor. Şimdi arkadaşlar İletişim Başkanlığı'nın da e, çakılı bir kurum değil ama yaşadığınız ilde kad-, e, şeyi yoksa, teşkilatı yoksa tayin alamayabilirsiniz. Ona dikkat edin sadece, yaşadığınız ilde teşkilatı var mı diye. Onun dışında İletişim Başkanlığı'nı yazabilirsiniz tabii ki. Teknisyen alıyorlar. iki bin yüz on bir koduna sahip teknisyen alıyor-, alıyorlar. Dolayısıyla, e, az önce okuduğum şartları taşımak gerekiyor. Jandarma Genel Komutanlığı, e, yine hizmetli alıyor ve yedi bin üç yüz altmış üç kodu burada da var. Dolayısıyla ruh sağlığı ile ilgili tanısı olan arkadaşlar burada da dikkatli olsunlar. E, Aydın, tek tek illeri okumanıza gerek yok. Dediğim gibi yani jandarmanın hizmetli kadroları var. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi hizmetli alıyor arkadaşlar. Bir kişi alıyor ve herkes tercih edebiliyor. Ama Kahramanmaraş'ta yaş-, e, yaşamayı göze almanız gerekiyor arkadaşlar. Çakılı kalmanız gerekiyor. Bazen şu özgüvene de yazıyorlar. Hani sonuçta kendi memleketim yazayım. Ama gitmeleri gerektiğinde yine sıkıntı yaşıyorlar. Hani bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Bunları göz önünde bulunduruyorsanız tabii ki yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun önünde bir engel yok. Şimdi arkadaşlar iki bin altmış beş koduna sahip bir kadromuz var. Bu kadroyu kim açıyor? Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi açıyor arkadaşlar. Evet. Ka-, teknisyen alıyor. iki bin altmış beş koduna sahip bir kişi. Ne istiyormuş mesela? Metal teknolojisi alan ve dallarından mezun olmak. Bu alanlardan mezunsanız arkadaşlar Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'ni tercih edebiliyorsunuz. Dediğim gibi orada yaşamayı göze almanız gerekiyor. Aydın Kuşadası Belediye Başkanlığı, ee, arkadaşlar hizmetli alıyor. İki kişi alıyor ve herkes tercih edebiliyor. Aydın Kuşadası'nda çakılı kalmayı göze alan herkes, e, burayı tercih edebilir arkadaşlar. Kültür Turizm Bakanlığı'nın memur kadroları var. Burayı herkes tercih edebiliyor. Dediğim gibi sıralamanız çok gerideyse ben yazmanızı önermem. Memur kadrolarını, onu söyleyelim. on dokuz Mayıs Üniversitesi Samsun Atakum altı kişi alıyor. Herkes tercih edebiliyor. Samsun'a çakılı kalmayı göze alan herkes burayı tercih edebilir arkadaşlar. Ee, bunu söylemiş olayım. Samsun'a çakılı kalmayı tercih eden herkes burayı tercih edebilir. Sayı da güzel yani altı kişi. Samsun'da ben yaşarım diyorsanız, çakılı kalırım sorun değil diyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayar İşletmeni Pamukkale Üniversitesi. Burada altı bin iki yüz yirmi beş kodu var. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olmanız gerekiyor bu kadroları tercih etmek için. Ya da üniversitede bilgisayar dersi almış olduğunuzda transkriptinize belgelemeniz gerekiyor. Eğer siz sadece lise mezunuysanız ve, e, üniversite okumadıysanız bunu belgeleyemeyeceğiniz için bu belge şart.
Transkriptiniz yok çünkü. Dolayısıyla ha, bilgisayar işletmeni sertifikanız şart. Ama e, liseyi bitirip üniversiteye başladıysanız ve o dersi aldıysanız transkriptinizde de görünüyorsa geçtiğiniz, dolayısıyla o zaman da e, bu kadroları tercih edebiliyorsunuz. Arkadaşlar Pamukkale Üniversitesi dediğim gibi hani yazmak isteyen yazabilir. Denizli'ye çakılı kalmayı göz önünde bulundurmanız gerekiyor sadece. Sahil Güvenlik Komutanlığı Aydın Efeler. Sahil Güvenlik Komutanlığı ile ilgili yine yedi bin üç yüz altmış üç kodu var. Ruh sağlığı tanısı olan arkadaşlar dikkat etsin. Bir de arkadaşlar daha önce tayin videomda da söylemiştim. Burada da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar gittiğinizde o kurumda e, tayin almak istiyorsanız şu detaya dikkat edin. Ta- Ankara'da bir e, sahil güvenliği merkezi var. Bir de Van'da var. Denizi olmayan şehirler arasında. Onun dışında denizi olmayan iller arasında benim bildiğim kadarıyla e, teşkilat yok. Başkaca bir ilde. Bir tek Ankara ve Van'da var. Van'da da Van Gölü'nden dolayı. Dolayısıyla siz Niğde'de yaşıyorsunuz farz edelim ya da Gaziantep'te. E, ben sahil güvenliğe atanırım, tayin olurum diye düşünmeyin. Çünkü Niğde, Gaziantep gibi illerde kurumun e, şeyi yok, teşkilatı. Dolayısıyla tercih yapsanız bile, e, atansanız bile tayin olamazsınız. O yüzden mesela burada Aydın Efeler diyor ya. Aydın Efeler'de yaşamayı göze almanız gerekiyor arkadaşlar. E, veya tayin alsanız bile sahili, denizi olan başka bir ile tayin alabilirsiniz. Yine İstanbul Sarıyer'de var burada. Samsun İlk Adım da var. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda. Denizi olan bir şehirde yaşamıyorsanız tayin alamamayı veya sadece sahili olan, kurumun teşkilatı olan illere tayin alabilmeyi göz önünde bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi aşçı alıyor. Aşçılıkla ilgili bir orta öğretim kurumundan mezun olmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu kadroyu sağlayan arkadaşlar yazabilir. Kaloriferci yine aynı kalorifercilik sertifikasına sahip olmak gerekiyor. M E B onaylı. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi teknisyen alıyor. iki bin altmış beş koduna sahip. Yine onu da okumuşum zaten. Mezun olması gereken şartları. Bir teknisyenimiz daha var. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçün de şartlarını okumuştum. Şimdi dolayısıyla Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ni yazıp Tokat'ta yaşayabilirim diye düşünenler bunları tercih edebilir. Eğer aşçılık, kalorifercilik veya teknisyenlikle ilgili kodları taşıyorsanız arkadaşlar. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi beş kişi alıyor, memur. Ee, bunlar da her dönem alıyor. Herhalde yazan ya atanmıyor ya atanıp e, istifa mı edip gidiyor, ne yapıyorsa. Van'da yaşamayı göze almanız gerekiyor arkadaşlar. Van'da yaşarım diyorsanız burayı tercih edin arkadaşlar. Yargıtay Başkanlığı teknisyen iki bin altmış bir koduna sahip teknisyen alıyorlar. Hemen bakalım neymiş. Makine ve teknolojisi ve alan dalları. Makine Tasarımı alan dallarından mezun olmak diyor. Arkadaşlar, bu kadroyu tercih etmek istiyorsanız bu şartları sağlamanız gerekiyor. Yargıtay tercih ederseniz e, bu şartları da ta- taşıyorsanız atanabilirsiniz. Yozgat Bozok Üniversitesi yine e, çakılı bir kurum. Eğer Yozgat'ta yaşamayı göze alırım diyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Ortaöğretim kılavuzu genel olarak bu şekilde şartlarla birlikte sizler için yorumlamaya çalıştım. E, sürçülisan ettiysek affola. Konuyla ilgili sorularınızı videonun altına sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşarak daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca abone olursanız bu içeriklerin devamını sağlamış olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.